Bilerek yaşanmıştır. W Tungsten'den herkese selamlar. Açlığımı doldurmaya üşendiğim için aşağı atladım. Lan oha, demir oraya nasıl gitti? Minecraft'ın 8. videosundan hepinize merhabalar. Ben W Tungsten. Geçen videoda madene gitmiştik, süperdi yalnız. Hayvan gibi demir topladık. Gördüğünüz gibi. Alalım. Etleri de alalım. Şimdi bunlarla bu demirleri kullanma vakti. Hayvan gibi zırh yapacağız. Eşya yapacağız. Ya oğlum. Beni delilendirme oğlum. Tamam. Şimdi ben kılıç yapmıyorum. Ben gerek yok ya aman. Kılıcı da yemişim yani. İşte baltayı kılıç olarak kullanabiliyorum. Yavaş oluyor bu ya. Şimdi hemen bir hesap kitap yapalım. Bir senedir falan yapmıyorum zaten. Okulda da yatıyordum. Şimdi matematik. Şimdi zırh orta parçası 8 blok. Alttakinin 7, 16. 16 tane <laughs> bizde yok lan, 15 tane var ya. Neyse. O zaman biz şey yapalım. Kazma yapalım onunla. Boşa gideceğine şeye gitsin. Neye gitsin? Boşa gideceğine bir şeye gitsin. Haydi gel. Ya bir tane daha kazma yapalım da yedek olsun diye kazma yapıyorum yani. Yoksa kazmam olduğunu biliyorum. Mal değilim yani. Tamam. Şimdi hadi be biraz hızlı. Neyse o sırada biz de aşağıda maden yapalım. Oh, madene gel. Yalnız demir balta değil pardon, kazmayla daha hızlı kırılıyor, süper ya. Lan Bedrock'a gidene kadar var ya, bu yukarıdan en aşağı Bedrock'a gittiğimizde acaba nasıl gözükecek burası ya, süper gözükecek. Burası bu dünyanın böyle akılda kalıcı cezbetli merkezi olacak. Attraction point olacak yani. English versiyon gelsin diyenler için. Şimdi bunun önü burası, tamam. Yalnız demir memir ama gene de hızlı kırılıyor kazma ya. Oha lan, yarısına gelecek yakında. Daha biz tek anca kırdık. Elmas bulalım da böyle bir nether medir yapalım. Nether'da değişik şeyler. Madene tamam lan. Zırhları kuşanıp bu videoda tekrar madene gidiyoruz. Geçen videoda madene gitmiştik. Şimdi tekrar maden geliyor ve bu videoda elmas bulacağız. Bu video 8. video. 8. bölüm.
Bir videoda şey demiştim bir bölümde. Acaba hangi videoda elmas bulacağız çok merak ediyorum demiştim. Ve inşallah 8. bölümde olur. Bulamazsam madenden çıkmayacağım. 9. bölüme geçeceğim. Madenin içindeyken yani. Bulana kadar çıkmak yok. Ama zırh yapalım yoksa ölüyoruz işte. Direkt iskeletler vuruyor bizi yüksekten yukarıdan dedim. Of oğlum süper lan. Ladin döşeyince böyle bir daha zengin gözüktü hakikaten ya. Daha böyle bir lüks duruyoruz. Heh, tamam. Kendimize şuradan bir şöyle don yapalım. Aa, kendimize göğüslük yapmadık ki biz. Oğlum ben senin var ya. Ya oğlum sen kafa yok mu oğlum sende ya? Ben de diyorum şeylik pantolonlar için yetmiyor demir. Lan direkt göğüslüğe yetmiyormuş. Neyse artık. Yanımız gene bozuldu. Bunu bununla birleştiririz. Bir de kendimize bir tane daha crafting table yapalım. Madene indiğimizde direkt kendimize oradan eşyalar yapabilelim. Lan oğlum ya. Bozulma 2 dakikada bir. Bak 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 nasıl gidiyor ya. Bak ne şartlar altında çekiyorum. Nasıl kontrolcü gidiyor. Tamam. Crafting table'da alalım. Ya zırh gene sadece 4 tık aslında. Göğüslü yapamadık diye zırh hiç adam akıllı olmadı. Ne iş dedim yanlışlıkla ya. Neyse aşağıda hallederiz onu. Önüme gelen bütün demirleri, elmasları hepsini alacağım. Bir de şuradan ne olur ne olmaz. Ya da buna gerek yok ya. Direkt kömür alacağız ya zaten. Hadi lan. Elmas bulma videosu gelsin lan. Haydi lan. Haydi yürü. Oğlum inşallah elmas buluruz. Elmas bulamazsak bu video 40 dakika olacak. Oğlum benim şu arkada açacağım şeyi acaba siz duyacak mısınız? Bir saniye. Mesela rastgele bir şey açalım. Mesela
Allah cezanı vermesin ya.
Koymadı. Geçen videoda da öyle bir şey demişim. Bunu videonun başına koydum.
Ayva yiyordum canım.
Hayvanın ikilisini mi yiyorsun? Hayvanın ikilisini.
Varmış ya.
Lan takıldım.
İnşallah duymuşsunuzdur. Onu ben bir videodan bakarım duyuluyor mu duyulmuyor mu diye. Crossover. Peak crossover geldi demin. Video açtım bu arada arkadan. Geliyor mu diye baktım. Yani onlar benim sesim değildi. Hadi lan. Hadi lan, demir zırh da yapacağız zaten. Unstoppable olacağız. Şunları alalım. Şunları alalım. Şu. Tamam. Lan. Şimdi kaç lazımdı? 8. Tamam, 8 tane bulmamız lazım. Demir. Elmas da bir 3 tane olursa iyi olur. Nether'a gideceğiz çünkü. Vallahi bu video inşallah elmas bulacağız. Bulamazsak şey gibi olacak. Minecraft videosu ama elmas bulana kadar videoyu kapamadım. Gerizekalı <laughs> Minecraft YouTuber'larının çektiği gibi kapak olacak. Bekleyelim şimdi. Mal gibi. Ben burayı sizin için keseyim ya valla. Ya da kesmeyebilirim. Siz de benim gibi acı çekin. O sırada başka şeyler arayalım bari. Boşa gitmesin. Gel lan. Senden korkan senin gibi olsun. Böyle işte. Siktirin gidin lan. Oo, ho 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 ho. İnşallah gebermeyiz. Lan oğlum bebek sesi geldi. Bebek sesi geldi de kendi yok. Oğlum benim canım niye dolmuyor ya? Açlığım full. Lan harbiden var mı bebek? Taşları alayım. Taşları alıp operasyon. Tamam. Ben kendime bir göğüslük yapayım da valla. Daha az hasar alalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Oğlum şeyin şarjı bitti. Konsol kulak şey kolu kulaklığı değil lan. Sol yukarıdan da bir şeyler gelip gelip duruyor size size. Ha, lan oğlum yarasaymış lan, korktum. Anlayamadım ne olduğunu. Şunu da koyalım da kendimize bir de bot yapalım. Şarjı bitti bir anda, korktum ne olacağını. Şarj bitince kulaklık da gidiyor. Ama neyse ki bir şey olmadı. Bir de açız şu an. Yemek yok. Aa oğlum bir saniye. Benim gene burayı kesmem gerekecek arkadaşlar. Gene bu diğer şeyde. Neyse sol yukarıdan sürekli ya. Yemek şey yok. Her yerde yaratıklar var. Elmas bulamayacak mıyız lan yoksa? Ben o elması bulacağım lan. Gel lan. İnşallah et çıkarırsın ha. Tamam. Tamam. Yanımız fullendi. İskeletlere uzak dura dura. Mesela. Birine denk geldik mi kaçacağız. Şu an bu demir çok riskli. Bizim hedefimiz elmas şu an. Hedefimizden şaşmayalım. Demirler ikinci seçenek. B planı. Burada yok mu hiç ya? Vallahi elmas bulamıyoruz galiba. Oha kaç tane? Çekil lan buradan zombi. Elmas ya. Etrafa bakıyorum. Sizde karanlık mı bilmiyorum ama. Ölmeyelim de burada. O zaman elmas bulma gene yalan oldu. Biz demirleri bulalım. Şu lapisleri de alalım ya. Hadi lan elmas almaya devam. Şurada bir bulma. Allah iskelet var orada. Creeper bir git. Oo slime geldi lan. Tamam.
Altımız su he. Ben yanlışlıkla düştüm. Hala mı elmas yok ki? Ama biz şu an elmas çıkma yerinde değilmişiz ki zaten. Abi ya ben böyle taktiğin yani. Şimdi bak şuradaki aşağı yere gidersek belki bulabiliriz. Kendilerine birbirlerini vur. Ya bana vurma işte. Heh, kendilerine vuruyorlar. Slime siktir git. Ah. Oğlum parkurlara gel lan. Elmas bulacağız diye ne şeylere girdik biz ya. Heh tamam. Tamam ya, ben bu demirleri alıp gidiyorum buradan ya. Bol bol demir bulduk. Elmasları biz kendi madenimizde buluruz artık.